Durabilir miydin Aydın Bey öyle şu anda? Kriz geçirirdiniz değil mi? Biraz durun bakayım, biraz durun. Bir dakika duralım bir. Bakalım rahat bir şey. Eskiden olsa ne yaşardınız? Sesinizi dinleyelim Aydın Bey.
Daralma gelirdi içimden ama şimdi herhangi bir korkum yok.
Dara.
Rahat, o seanstan sonra korkum yok.
Evet.
Ümit Bey'in vermiş olduğu seans beni rahatlattı. Ümit Bey'e çok teşekkür ederim. Şimdi buradayım, çok rahatım. Herkese de tavsiye ederim.
Evet.
Bu seansları almasını, Ümit Bey'den seansları almasını tavsiye ederim.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi rahatlıkla kapıyı açabiliyorum.
Evet.
Çok rahatım.
Çok güzel.
O yüzden
Eskiden olsa aydınlık dahi olsa odada kalamıyordunuz.
kesinlikle, kesinlikle şimdi çok rahat kapıyı açar, rahatlıkla içeri girip çıkabiliyorum.
Şimdi karanlık buna rağmen değil mi? Evet. Aydın Bey geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
İzleyicilerimize
İlginize, alakanıza teşekkürler.
evet hayırlı huzurlu günler diyoruz.
Sağ olun.
Bizi izlemeye ve takipte kalmaya devam edin. İyi günler diyoruz herkese.